Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz yine bahçedeyiz. Bizim bahçede işler bitmez. Ama geldim bahçenin sonuna. Açılışı burada yapmaya düşündüm. Çok güzel armut ağaçlarımız çiçek açtı. Biraz ferahlık olsun, içimiz açılsın sabah sabah ama havada biraz puslu. Tabii ki içimiz açık, neşeli olsun. Hava inşallah iyileşecektir. Herkese güzel günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu. Nice Ramazanlara. Herkesin Ramazanı hayırlı olsun. Kolaylık versin hepimize. Şöyle ben size bir armutları bir çekeyim. Arkadaşlar, bakar mısınız ne kadar güzel açmışlar. Kudreti büyük Allah'ım. Güzellikler, güzellikler, güzellikler. Allah olmayanları da versin ya Rabbim. Herkese nasip etsin. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ arkadaşlar. Gerçi memlekette dağ kalmadı, o ayrı mesele de. Ama bakarsan böyle mis gibi oluyor. Kızlar. Oo, maşallah kızlar çalışmış. Hala çalışıyorlar. Oh, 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 oh. Maşallah. Sen ne yaptın? Kız sen gorksun, gork. Oh, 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 oh. Arkadaşlar, ben yavaş yavaş seraya geliyorum. Şimdi ben önceki gün eşime ısırgan toplatmıştım. Bu ısırganları doğrayacağım. Sonra bir göreceğiz ne yapacağız. Bir seraya gireyim bakalım. Arkadaşlar, ben seraya girdim. 2 gün önce biz hortumları koymuştuk.
Şöyle eşim yerleştirdi onları. Bu tarafa 5 sıra domates ekeceğim. Şöyle bu tarafa 5 sıra, sağ tarafa 5 sıra domates ekeceğim. Şöyle de burada daha önceki günlerde salatalıklarımı indirmiştim. Gayet de güzel olmuşlar. Bir bakar mısınız? Gayet de güzel olmuşlar. Hava ısınsa daha da güzel olacak inşallah. Ama bizim buralarda biraz havalar serin gidiyor. Arkadaşlar ben bu bahçeyi, seranın içine toprağa ne verdim? Kıştan yumurta kabuklarını, yediğimiz meyve kabuklarını, soğan kabuklarını, patates kabuklarını hepsini böyle öbek öbek gömmüştüm. Daha önceki videolarımda var. Onlar çürüdüler. Çapalanınca karıştı. Fırında yaktığım odunların külünü de koydum. Arkadaşlar ben şimdi bu ısırganları doğruyorum. Böyle normal iri iri. Onları serada kullanacağım. Bunlar anca yeter. Her domatesin köküne ısırgan koyuyorum. Hep beraber göreceğiz inşallah. Isırmasalar da çok iyi olacak ama maalesef ısırıyorlar çok. Adı üstünde ısırgan. <clears throat> Ben <clears throat> bu ısırgan işini bir Bulgar videosunda izlemiştim birkaç sene önce. Bulgar bir bayan tavsiye etti. Çok hoşuma gitti. 4-5 senedir yapıyorum. Ve çok da güzel netice alıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet. Ben bütün ısırganları doğradım. Hepsini teker teker domateslerin köküne koyacağım arkadaşlar. Bu arada tavuk sesleri de hoş geliyor. Fırında yaktığım külleri, odunların küllerini de hep ara ara döktüm buralara. Şu anda kara gübre falan öyle bir şey koymadım. Ama daha sonra tavuk gübrelerini ıslatıp şerbetinin suyunu veriyorum. Bitti. Çıkardık onları. Yiyenler yendi, yenmeyenler konu komşuya verdik. Helal hoş olsun. Bazılarını da tavuklar yedi tabii ki.
Salatalıklar ne kadar çok güzel olmuş. 5 yaprak olmuş maşallah. Şöyle bugün bu salatalıkların devamını indireceğim. Sıralarımı tamamlayacağım. Ve domateslerimi indireceğim Allah'ın izniyle. Şöyle ne kadar güzel oldu domates fidelerim. Allah'ım. Tüm emeklilere tavsiyem evde oturmasınlar. Tabii ki oturanlar böyle bahçe çalışsınlar. Bahçe çalışmak insanı huzur veriyor, neşe veriyor, umut veriyor. Sürekli bakıyorsunuz minicik bir çekirdekten ektiğiniz şey ay büyüdü mü, çıktı mı, yaprak mı verdi, çiçek mi verdi? O insanı böyle neşelendiriyor. Beni şahsen öyle neşelendiriyor ama diğer kişileri bilemem. Ama mutlaka bizim gibi arzu eden çoktur. Ben çok arzu ediyordum. Allah bizlere bahçe nasip etti. Olmayanları da versin inşallah. Burada da böyle şeyim var. Kuzu kulağı çok güzel bir yeşillik. Mayfoş mayfoş. Bilenler çoktur. Ben çocukluğumda hiç bilmiyordum. Bizim memlekette de varmış ama bilmiyordum. Burada gördüm. Öyle. Şimdi bakalım başlayalım şeye, ekmeye. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Gerçek köylünün serasına. Bugün ne yapıyoruz? Bugün domates fidelerimi yere indireceğim. Ben bu domates fidelerimi 24 Şubat'ta tohumdan ekmiştim. Çimlendirdim. 15 Mart gibi poşetlere indirdim. Poşetlerin toprağım neydi? Kara gübre, normal bahçeden gübre, biraz da kül koydum. Yalnız bu kadardı. Bunlar gayet güzel büyüdü. Şimdi yere oturtacağım. Burada bir bakar mısınız fidelerime? Bütün köye yetecek kadar fide var. Şükür. Nasıl ekeceğiz? Bugün onları göstereceğim. Kestiğim ısırganları, doğradığım ısırganları nasıl köklerine koyuyorum? Evet. Şimdi ben buraya kaymak domates, Sevinç'in kaymak domates dedikleri var ya, bunlar. Bunlardan ekeceğim. Gerçekten çok güzel. Fidelerime de bir bakın. Bu kökleri böyle mosmor olunca demek çok sağlıklı oluyor fideler. 10 senedir yaptığım için biraz tecrübe edindim gibi bir şey. Bu tecrübelerimi de sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi ben başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hortumu böyle iç tarafta bırakacağım. Burası patek olacağı için ayaklarıma dolaşmasın. Toplarken, seranın içinde gezerken.
Şöyle açıyorum. Bir avuç ısırgan koyuyorum arkadaşlar. Doğranmış ısırganı. Bu ısırganı bir Bulgar videosunda seyretmiştim. O senedir yapıyorum. Bayağı bir sene oldu. 4-5 sene oldu herhalde. Çok güzel netice alıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Böyle kapatıyorum. Hiç sıkıştırmıyorum. Sebep? Bir daha göstereceğim şimdi. Şöyle domateslerim çok güzel köklenmiş. Eğer kökü böyle sıkıştıra sıkıştıra, bastıra bastıra ekersek bu kökler rahat yayılamıyor. Bu şekil çok rahat açılabilecekler. Isırganlar valla eldivenden bile ısırdı. O kadar ısırgan. Şöyle ısırganı koyuyorum her köke. Bir daha ekelim. Valla fidelerim o kadar güzel ki harikalar. Fidelerin boyu önemli değil. Kökleri önemli arkadaşlar. Ne kadar güzel kök yapmışlar. Bir bakar mısınız? Bu kökleri hiç zedelemeden şöyle oturtuyorum. Hiç sıkıştırmıyorum. Şöyle kapatıyorum. Onları akan sular bastıracak, kapanacaklar. Tamam. Arkadaşlar, bu doğradığım ısırganları böyle köke koyuyorum. Domateslerimden de şöyle poşeti çıkarttım. Burada iki taneymiş. Biraz seyrek oldu, olsun, daha iyi olsun. Bakar mısınız ne güzel köklenmişler. Bunları benim arkadaşım kaymak domates diyor. Bizim mahalle bütün bu domateslerden ekiyor ve çok memnunuz. Yalnız sırık domates tabi. Biraz meşakkatli oluyor. Sıra kaldırmak gerekiyor. Şöyle ısırganı koydum köküne, dibe ve normal kapatıyorum. Hiç bastırmıyorum. Bastırmamın sebebi de o kökler zedelenmesin. Şöyle bir daha gösteriyorum. Bu kökler zedelenmesin, kendiliğinden açılsınlar. Onlar 3 gün için 3 günde açılacaklar etrafa. Tabi bu arada damlama sulamadan su da gelince su onları bastıracak. Gayet. Evet, çalışmaya devam arkadaşlar. Ben bunlara başka bir şey koymadım demiştim ama ben bunlara 3 defa peynir altı suyu koydum arkadaşlar. Şimdi ekmeye devam. Şöyle öbür tarafı ektim.
Kuyular burada hazırlandı. Böyle hepsinde ısırgan var. Şöyle ileri doğru çek Hasan Efendi. Hasan Efendi, sen emeklilere ne tavsiye ediyorsun? Herkes bir şeyler yapsın, bahçe çalışsın, değil mi?
Aynen.
Allah olmayanlara da bahçe versin inşallah.
İnşallah. Bütün hastalıklara şifa.
Değil mi? Ne kolesterol ne şeker.
Hiçbir şey kalmıyor.
Şükür Allah'a. Tamam. Arkadaşlar, ben serayı doldurdum. Tabii ki sağ tarafını. Tüm domateslerim ekildi. Tohumlarını kendim almıştım. Kendim fideledim. Kendim poşetledim. Allah'a şükür ekmeğe nasip oldu. İnşallah yemeğe de nasip eder Allah'ım. Allah olmayanlara da versin. Sağlık. İnşallah huzur. Yemeğe nasip etsin. Herkese. Olmayanlara da versin ya Rabbim. Bu tarafta da fidelerimden de hiçbir şey azalmadı maalesef. Ne kadar? 5 sıra domates ektim. 5 sıraya kaç tane bilmiyorum. 140 falan fide gitti herhalde. 150 gitmemiştir. Seram 120 metrekare, yani 60 metre karesine falan ektim herhalde domatesleri. Şimdi burada daha bir sürü fidem var. Birazcık da dışarı ekeceğim. Kalanları da Ayşe'ye, Fatma'ya helali hoş olsun. Vereceğiz inşallah, Allah nasip ederse. Burada da iki sıra salatalığımı da ektim. Maşallah çok da güzel oldu. Bir 4-5 gün önce ekmiştim ilk sırayı. İkinci sırayı daha sonra ektim. Onlar daha ufak. Böyle. Arkadaşlar, videolarımı beğenirseniz like atmayı unutmayın. Abone de olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlık, mutluluk diliyorum.